Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün on altı Aralık Cuma. Radyo Kassel'den merhaba. Ölmek de çok daha pahalı hale geliyor. Sadece yaşamak değil, ölüm de giderek daha pahalanıyor. Frankfurt diğer belediyelerin çoktan yaptığı mezarlık harçlarını yeni yılda önemli ölçüde artırma kararı aldı. Hepimiz biliriz. Ücretsiz tek şey ölümdür deyişini. Ancak enerji fiyatlarının tavan yaptığı dönemlerde haklılığını yitiren bir atasözü haline geldi. Örneğin Frankfurt'ta bulunan otuz altı mezarlıktaki harçlar Ocak ayından itibaren ortalama yüzde on iki oranında artacak. Belediye meclis üyeleri zam kararını Perşembe akşamı onayladı. En son harçlara iki bin yirmide yüzde otuz civarında zam yapılmıştı. Belediyeye göre şu ana kadar alınan harçlar personel, enerji ve atık temizleme maliyetlerini karşılamaya yetmiyor. Zamları sorumlu bölüm başkanı Yeşilci politikacı Heilig, iklim krizinin sonuçlarını mezarlıklarda da hissediyoruz. Ağaçlarımızı ve bitkilerimizi korumak için daha çok suya ihtiyacımız var gerekçesiyle açıkladı. Bundan başka ağaçların istikrarı kontrol edilmeli, gerekirse kesilmeli ve yenileri dikilmeli. Öyle ki ölüm ülke genelinde daha pahalı hale geliyor. Bazı kentlerde defin tarifeleri yaklaşık olarak iki kat zamlandı. Farklı defin türleri ve mezar süreleri olduğu için farklı belediyelerdeki ücretleri karşılaştırmak kolay değil. Şehre göre Frankfurt'ta bir vazo defin maliyeti iki bin altı yüz otuz iki eurodan iki bin dokuz yüz otuz sekiz euroya yükseltildi. Fulda'da vazo defininden alınan harç ise üç yüz seksen eurodan beş yüz euroya yükseltildi. Kassel'de isimsiz bir mezar için bir vazolu gömme fiyatı dokuz yüz elli sekiz eurodan başlıyor. Bu arada tabutlara da zam yapıldığını hatırlatmakta yarar var. Tam zamanlı çalışanların haftada ortalama kırk buçuk saat çalıştığı Almanya'da her on bir kişiden biri kırk sekiz saatten fazla çalışıyor. Almanya İstatistik Dairesi verilerine göre iki bin yirmi birde tam zamanlı çalışanların yüzde sekiz virgül sekizi haftada kırk sekiz saatten fazla çalıştı. Bu aşırı çalışma süresi olarak kabul ediliyor. Ortalama olarak on beş yaş ve üzerindeki tam zamanlı çalışan emekçiler haftada kırk buçuk saat çalışıyor.
Alman İstatistik Dairesi'ne göre genel kural şu: çalışan ne kadar yaşlıysa çalışma saatleri o kadar uzun. on beş yirmi dört yaş arası tam zamanlı çalışanların yüzde bir virgül altısı haftada kırk saatten fazla çalışırken elli beş altmış dört yaş arası tam zamanlı çalışanların oranı yüzde on bir buçuk olarak belirlendi. Almanya'da solunum yolu rahatsızlıklarındaki aşırı artış nedeniyle çocuk hastanelerinin çoğunun kapasitesi doldu. Almanya Robert Koch Enstitüsü'nden yapılan açıklamada solunum yolu hastalığı olan R S V virüsü salgını nedeniyle özellikle çocuk bakım hastanelerinde yoğunluk yaşandığı, çoğu hastanenin yatılı hasta kabul edemediği, bazı hastaların ise uzak mesafedeki başka hastanelere nakledildiği belirtildi. Açıklamada yoğunluğun devam etmesinin beklendiği kaydedildi. Anadolu Ajansı'nın haberine göre ülkede soğuk havanın da etkisiyle yaklaşık dokuz buçuk milyon insanın hasta olduğu vurgulanan açıklamada birçok klinikte ameliyatların iptal edildiği, bazı ilaçların eczanelerde bulunmasında güçlük yaşandığı ifade edildi. Covid on dokuz koruma tedbirleri çerçevesinde kullanılan maske zorunluluğunun kaldırılması, solunum yolu hastalıklarının artışının önemli bir nedeni olarak gösteriliyor. İş yerinde, aile içinde ve arkadaşlar arasında her yerde insanların hasta veya nezle olduğu duyuluyor. Rakamlar şunu da gösteriyor. Robert Koch Enstitüsü bir önceki haftaya göre iki kat daha fazla grip vakası bildirdi. Almanya'da grip vakalarının sayısı iki kattan fazla arttı. Robert Koch Enstitüsü'ne göre geçen hafta bir önceki haftaya göre yüzde elli sekizlik bir artışla yaklaşık kırk dört bin üç yüz vaka bildirildi. R K I uzmanları son zamanlarda Almanya'daki yaklaşık her dokuz kişiden birinin akut solunum yolu hastalığından mustarip olduğunu açıkladı. Bu dokuz milyondan fazla insanın virüs saldırısına uğradığı anlamına geliyor. Farklı defin türleri ve mezar süreleri olduğu için farklı belediyelerdeki ücretleri karşılaştırmak kolay değil. Şehre göre Frankfurt'ta bir vazo defin maliyeti iki bin altı yüz otuz iki eurodan iki bin dokuz yüz otuz sekiz euroya yükseltildi. Fulda'da vazo defininden alınan harç ise üç yüz seksen eurodan beş yüz euroya yükseltildi. Kassel'de isimsiz bir mezar için bir vazolu gömme fiyatı dokuz yüz elli sekiz eurodan başlıyor. Bu arada tabutlara da zam yapıldığını hatırlatmakta yarar var. Hava durumu tahminlerine göre bugün hava çoğunlukla güneşli ve büyük ölçüde bulutsuz bir gökyüzü. En yüksek hava sıcaklığı eksi beş derece ile bir derece arasında değişecek ve cumartesi günü kuru kalacak, bazen sis, bazen güneşli olacak. Pazar günü de pek fazla bir değişiklik olmayacak. Dördüncü Advent için mükemmel bir hafta sonu havası olacak.
İngiltere'de hemşireleri temsil eden en büyük sendikal yapı olan Kraliyet Hemşire Koleji bünyesinde örgütlü yaklaşık yüz bin hemşirenin İngiltere, Galler ve Kuzey İrlanda'da yirmi Aralık'ta işi bırakma eylemine katılması bekleniyor. Unison Unite ve G M B B sendikaların ortak kararıyla da İngiltere ve Galler'de yirmi bir ve yirmi sekiz Aralık'ta da on binlerce ambulans ve acil servis çalışanının greve çıkacağı açıklandı. on yıldır reel ücretlerin sürekli gerilediğini, buna karşılık salgınlar ve personel sıkıntısı nedeniyle çok daha ağır koşullarda çalıştıklarını söyleyen sağlık çalışanları, İngiltere'de şu anda yüzde on birin üzerinde seyreden yıllık enflasyonun ve yüzde on dördün üzerine çıkan yıllık perakende fiyat artışının üzerinde ücret artışı talep ediyor. Hükümetin buna karşı getirdiği en yüksek zam teklifi ise yüzde beş. Sağlık hizmeti talebinin en yoğun olduğu kış döneminde ulusal sağlık hizmetlerinde yüz binden fazla personel eksiği olduğu tahmin ediliyor. Doktorlar, hemşireler ve acil servis çalışanların iş yükü ikiye üçe katlanmış durumda. Hastane yatakları dolu. Normal olarak on beş dakikayı geçmemesi gereken ambulans bekleme süreleri ise her on vakadan birinde bir saati geçebiliyor ve bazı durumlarda ambulansların hastane kapılarında saatlerce hasta bırakmak için beklediği haber veriliyor. B B C Türkçe'nin haberine göre sendikalar sağlık çalışanları için resmi enflasyon rakamının da üzerindeki yıllık perakende fiyat artışının yüzde beş üzerinde yani yüzde on dokuz zam talep ediyor. Hükümet ise ortalama dört virgül yedilik bir zama tekabül eden yıllık brüt bin dört yüz sterlinlik bir ücret artışı teklif ediyor. Değerli dinleyiciler, böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Hepinize iyi hafta sonları dileriz. Sağlık ve sevgiyle kalın ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.